Son yıllarda tıptaki gelişmeler hasar görmüş dokuların onarılması ve yenilenmesi konusunda umut verici çözümler sunan rejeneratif tıp alanını ön plana çıkarmıştır. Peki rejeneratif tıp nedir?
Rejeneratif tıp aslında tek başına bir tıp branşı olarak değerlendirilmese de birçok tıp branşının içerisinde birbiriyle iç içe geçmiş bir tıp alanı olarak ifade edebiliriz. Rejeneratif tıp aslında kelime anlamı olarak yenileyici tıp anlamına geliyor. Yenileyici tıp dediğimizde de insan dokularından ya da başka farklı türlerde de hayvanlarda da vesaire de olabilir. Farklı dokulardan farklı hücreler veya hücre altı yapıların kullanılarak doku stimülasyonu, yani dokunun rejenerasyonu için kullanılan ve dokuların işlevselliğine anlam katacak ya da onları iyileştirecek anlamda kullanılmasını ifade edebilir diyebiliriz. Bilindiği gibi PRP, egzozom, SVF dediğimiz stromal vasküler fraksiyon, kök hücre uygulamaları, hatta farklı alanlarda, laboratuvarlarda üretilen ürünler, gen terapileri gibi alanlarda rejeneratif tıbbın kullanım alanı çok geniştir ve çok da hızlı büyümektedir.
Rejeneratif tıpta kullanılan cihazların etkinlik ve güvenilirlik için gerekli düzenlemelere uygun olması oldukça önemli.
Rejeneratif tıp amaçlı olsa dahi aslında bu tıbbi cihazlar genel olarak tıbbi cihaz olarak ifade ediliyor. Tıbbi cihazlarda önce güvenli olmak zorunda ve etkin olmak zorundalar. Dolayısıyla güvenlik ve etkinlik testlerine tabi olması gerekiyor ve ciddi regülasyon süreçlerinden geçmesi gerekiyor. Bu regülasyon süreçlerini aslında tıbbi cihaz direktifi ya da yeni bir geçiş olarak MDR geçişiyle birlikte tıbbi cihaz regülasyonu olarak ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu ürünler insan sağlığı üzerinde kullanıldığı için bu süreçler katı süreçlerdir ve bu katı süreçlerden sonra ancak piyasaya arz edilebilirler. Dünyada rejeneratif tıp teknoloji gibi çok hızlı ilerliyor. Ancak geçmişe baktığımızda belki 20-30 yıllık geçmişteki süreçteki ilerleyişi son 5 yılda çok daha fazlasını, belki o geçmişteki sürecin bir 10 katı kadar hızlı ilerlemiş olduğunu aslında takip edebiliyoruz. Rejeneratif tıbbın geleceği de bizim şu an tahmin edemeyeceğimiz kadar ilgi çekici olacak. Rejeneratif tıp amaçlı tıbbi cihaz üretimleri aslında dışarıdan kolay olarak görülse de çok ciddi standartlar kapsamında uygulandığı için aslında ciddi bir yatırım yapılması gerekiyor. Ancak ülkemizde rejeneratif tıp hala üretim anlamında baktığımızda bence emekleme aşamasında. Rejeneratif tıp son 10-12 yıldır ciddi anlamda ilerlemekte. Yalnız geleceğe baktığımızda rejeneratif tıbbın daha fazla hayatımızda olacağını öngördüğümüz için rejeneratif tıbbı daha fazla duyuyor ve konuşuyor olacağız.